İyi akşamlar anne.
İyi akşamlar çocuğum. Bir arkadaşıma yemeğe gidiyorum Gümüş ben. Çok geç kalmam. Mehmet'e de iletir misin?
Tabii tabii iletirim.
Gümüş, senden bir şey daha rica edeceğim.
Tabii buyurun.
Pınar'ın canı çok sıkkın. Bütün gün odasından çıkmadı, bir şey yemedi. Çok sıkıştırdım ama bana derdinin ne olduğunu söylemedi. Sen ilgilenir misin?
Tabii tabii siz merak etmeyin. İyi eğlenceler size. Arkadaşınıza selam söyleyin.
Bizim Nezahat Hanım zaten. Bir şey yapmayacağız. Biraz sohbet edip yemek yiyeceğiz işte.
İyi akşamlar. Ah.
Ay geldin mi güzel gözlüm?
Geldim geldim. Mehmetcan nasıl?
Turp gibi maşallah. Babasıyla oyun oynuyorlar.
Ben bakayım Onur, geliyorum, tamam mı? Görüşürüz canım.
Hadi tatlım. Canım benim.
Pardon, bakar mısın? Sen en iyisi bu duble işini boş ver. Bir ufak aç bize be abi. Hadi.
Amma hızlı içiyormuşsun sen.
Öyle. Gençliğimde görecektin sen beni nasıl.
Keşke. Çok isterdim.
Pınar da başkaydı o zamanlar. Daha bir hayrandı bana. Böyle her şeyi sorun etmezdi. Sadece beni mutlu etmeyi düşünürdü. Ama her şey değişiyor işte. Her şey değişiyor.
Hayat değişmese sıkıcı olmaz mıydı?
Hayır. Bazı şeylerin değişmemesi gerekir. Mesela herkesin mutlaka dönebileceği bir evi, bir memleketi olmalı. Ne olursa olsun bozulmayacak dostlukları. Mehmet'le ben gibi mesela. Senin çok iyi bir dostun var mı Nilüfer?
Sen varsın ya.
Baba. Babacığım bunu da koyalım mı?
Tamam prenses. Ama güzelce kat da öyle koy, tamam mı?
Her şey hazır Engin Bey.
Hı. Sağ olun Hande Hanım. Şunu vereyim size, bu sizin. Bu kadar sene Lara'ya çok iyi baktınız. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hande ablamı öpebilir miyim baba?
Tabii.
Gel bakalım.
Ben sana Paris'ten fotoğraflar gönderirim Hande abla. Biz ben büyüyene kadar gelmeyecekmişiz. Ama Gümüş ablam da olacak. Sen beni merak etme. Tamam.
Tamam. Derslerini iyi çalış, tamam mı?
Tamam.
Sakın yemek yemeyi de ihmal etme. Bak kızarım sonra. Babanı da üzme, tamam mı Lara'cığım?
Bunu da buraya koyduk mu? Bu da... Ha, tam oraya, aferin işte.
Öyle bakmakla olmaz Gümüş Hanım. Lego alemine siz de katılın.
Ama bana nasıl oynandığını göstermeniz lazım.
Aa, biz seninle Lego oynamadık mı? Çok büyük kayıp. Biz şimdi Mehmetcan'la ev yapıyoruz.
Neredeymiş bu ev?
Bu ev Paris'te.
Mehmet, bir şey söyleyeceğim. 2 günlüğüne bile olsa senden uzak olmak çok zor olacak. Çok özleyeceğim seni.
Biz de çok özleyeceğiz. Yollarını gözleyeceğiz ama ne yapalım? İş işte.
Hayatım başka bir şey canı çekiyor mu?
Hayır hayır yeter, yoruldun.
Gazetedekiler şimdiden havaya girmiş. Atacan'la Faruk emzik ve zıbın almış. <laughs> Bir oda kaldı. Yarın getireceğim.
İnanmıyorum ya. Ya biliyor musun Berk şimdiden planlar yapmaya başladım. Yok doğumu şurada yapalım, süper bir doktor var falan diye. İnternetten bebeğin oluşum fotoğraflarını indirmiş. Bütün gün briefing verdi.
Mehmet Fikri Bey de gelince evimizde bir yemek verelim hayatıma.
Tamam ama yemekleri ben yapmam.
Nilüfer yapar.
Ya Nilüfer beni tebrik etmedi ya, hala çok üzgünüm ha, anlatamam.
Sen öyle dedikten sonra ben de bütün gün aradım. Telefonlarımı açmadı. Bahar, bebekler her şeyi değiştirirler. Halası da dayanamaz, yakında çevremizde pervane olur.
İnşallah.
Burada mı şimdi?
Evet ama daha fasulye kadar.
Mucize gibi aşkım. Senin içinde bizim kanımızdan bir insan var. Bahar, seni çok seviyorum.
Hı.